Sırada ne var? Sırada bulaşık makinesi, deterjan ve parlatıcı kutusu var. Bu normalde sökerken tekniği var. Tekniğine göre söküyoruz. Fakat biz şimdi teknik taktik dinlemeyeceğiz. Direkt olarak sökeceğiz. Çünkü zaten makinenin anası ağlamış durumda. Bundan sonra da parçalama işlemine geçeceğiz. Bunları böyle normalde bükmeden yapmak lazım. Parlatıcı gözünü tamir etmek için, sökmek için kullanacağınız teknikleri o videomda gösterdim. Açıklamalarda videonun linkini ekliyorum. Bu şekilde çıkarınca vuruyoruz ve makinenin içerisine düşüyor. Bu kadar. Şimdi parçalama işlemine geçelim. Çok merak ediyorum. Çünkü iç kısmı beni benden alan bir malzeme. Şimdi masamıza yatırdık. Hemen parçalamaya başlayalım. Önce şu fazlalıklardan kurtulalım. Her yerini göstereceğiz. Merak etmeyin. Yani conta monta çıkaralım. Şöyle. Burası da tamam. Şimdi maksadımız içini görmek olduğu için şurayı parçalamadan çıkarmak istiyorum. Burada switch yardımıyla çalışıyor. Yani şöyle. Bunun nasıl parlatıcı deterjan aldığını gösteri videoda YouTube kanalımda çok yakın zamanda yayınlayacağım. Şunu yerinden çıkaralım kırmadan. Ne kadar özenliyim değil mi? Anahtar bu. Yani bazen arızalı oluyor. Şunu değiştirseler düzelecek ama yapmıyorlar. Komple ne oluyor? Şeyi değiştiriyorlar. Deterjan kutusunu. Öyle ucuza gelecek tabi. Bir yerimizi delmesek. Evet, başaracağım. İçinde olan bu. Bu kadar. Easy tabii ki. Piston çekiyor, itiyor. Sonra parçalamadı demeyin. Olay bu. Mıknatıs var mı acaba? Mıknatıs olsaydı kullanırdık ha. Çok seviyorum mıknatısları. Bunda yok. Olsun. Bir metal. Ateş, su, toprak, tahta ve bir metal. Bu da tamam. Şurayı da kırmadan sökmeye çalışalım. Allah, nereye gitti acaba? Bayağı kırmadan söktüm.
Şurayı da merak ediyordum mesela. Burası ne biliyor musunuz? Yani bunu yukarı çekince parlatıcı makinenin içerisine akıyor. Bu aslında şurada bir kanalı tıkıyor. Bunu çekince o kanal açılıyor ve parlatıcımız akıyor. Yani bir tıkaç gibi düşünün. Güzel bir parça. Mantıklı, görevini yerine getiren, yani beğendiğim parçalardan birisi. Şimdi bura bitti. Gelelim şu kısmı açmaya. Hani diyorlar ya, yapılır mı bu? Yapılmaz. Bu içeride bir sıkıntı varsa yapılmaz. Değişmesi lazım. Çünkü açtığınızda geri kapatamazsınız. Çünkü açamıyorsunuz yani. Neyle açacağız biz bunu? Çekiçle üzerinden mi vuralım? Ay. Vurduğumuz yer elimizde kalıyor. Kırılıyor. Şimdi nasıl? Şura şöyle. Burası parlatıcı gözü. Makineyi yatırdığınızda, yani şöyle kapağı açtınız ya, parlatıcı şu hazneye dolup, nerede malzememiz? Şöyle. İşte buradan bırakıyor. Şöyle çekiyor. Yukarı doğru. Ne oluyor? Kanalı açıp parlatıcıyı içerisine alıyor. Deterjan gözü kısmında bir şey yok zaten. Yani bu böyle takılıyken şöyle miydi, nasıldı bilmiyorum. Böyleydi herhalde. İçine ne varsa parlatıcıyla ilgili alıyor. Deterjan zaten bunun üzerinde sistemle kapağı açıyor. Çok kızdım, çok sinirlendim. O yüzden bunu normalde bu kadar parçalamayacaktım. Fakat artık daha kötü hale getireceğim. Çok zorladı beni. Hani parlatıcı gözü, deterjan gözü tamir edilir mi? Edilmez arkadaş. Sökmesi ne kadar zor gördüğünüz gibi. Bunu sökseniz bir şekilde <laughs> geri takamazsınız. Yani yeniden çıkarılıp yenisi takılabilir. Şu dıştaki parçalar değiştirilir ama içini açayım, içeride bir sıkıntı varsa temizleyin bilmem ne, öyle bir şey yok, unutun. Yok. Silin onu. Bu neymiş ya? Ha, göz buradan görüyoruz.
İşte bu. Buradan bakıyorsunuz ne kadar parlatıcı var. Görüyorsunuz göğe. Neyse bu kadar arkadaşlar. Videomu burada son verelim. YouTube kanalıma abone olarak destek verirseniz sevinirim. Başka bir videomuzda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu, güzel günler diliyorum. Videoyu bitirdim ama hala izlemek isteyen olursa diye bu kısmını böyle bekletiyorum. Boş geçiyorum. İşte şunlar. Bahsettiğimiz tıkaç. Gitti o da bir yere. Şöyle miydi? Şöyleydi sanırsam. Böyle bir sistemdi herhalde.